Fazıl Say, uluslararası sanatçımız, bestecimiz Fazıl Say bestelediği İznik türküsünün prömiyerini yapacak, dünya prömiyerini. O yüzden bugün sevgili Fazıl Say'la e, Görkem Ezgi Yıldırım ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz diyeceğim alışkanlık gereği. <laughs> İznik deyince benim aklıma tabii ki dünyada da çok önemli bir yeri var İznik'in.
Teşekkür ederiz.
İznik sanatı, Çini sanatı. Hem bizim sanatımıza çok büyük katkıları var, renk, desen, üslup anlamında, hem daha sonra tarihi açıdan da çok önemli bir kent. Ve siz İznik türküsünde, biz birazdan dinleyeceğiz, ne anlatmak istediğinizi hissedeceğiz ama tarif etmek mümkün mü kelimelerle?
E, valla bir altı ay kadar önce e, Bursa Belediyesi'nin böyle İznik'le ilgili bir e, sanat eseri yaratma fikri ve e, aslında Türkiye tarihi için Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren ve daha önceki antik dönemler açısından Anadolu tarihi için fevkalade önemli bir yer.
Evet.
Fevkalade özel bir yer. Ve gördüğünüz gibi bu İznik Gölü de e, uhrevi ve çok enteresan bir e, doğaya da sahip. Burada inanılmaz önemli tarihi eserler bulunmakta. E, ve sonuçta ben e, çok doğru buldum bütün bu yaklaşımı. Ve e, İznik Türküsü adı, İznik Türküsü olan,
İznik türküsü ama türkü değil, balat diyorsunuz siz.
evet bir şimdi bir müzik diyelim, on yedi on sekiz dakikalık.
Evet.
Türkü deyince Anadolu'da anlaşılan hali tabii ki sözleri olan halk müziği. Ona bir öykünme var ama sözlerimiz yok. Halk müziğine öykünme var ama bütün bu hayallere dalmada İznik'in binlerce yıllık tarihine, çeşitli dönemlerine, e, sopranomuz Görkem Ezgi Yıldırım muhteşem sesiyle bu on yedi on sekiz dakikalık müziği, e, Nikarya Baladı veya İznik Türküsü diyelim, e, ilk seslendirişini bugün bu akşam e, en iyi şekilde yapacak. E, burada makamsal müzikler var, e, etnik e, ilk çağlardan kalma modların kullanıldığı müzikler var, çok çağdaş müzikler var ama hepsi bir şeyi anlatmaya yönelik. Buranın tarihi ve doğası ve bu bakımdan da ben bu eseri bütün dünyaya taşımak istediğim için e, daha şimdiden mesela Avrupa Premieri Hamburg'da e, Schleswig-Holstein Festivali'nde konserimiz var. Pek çok yerde de olacak. Hem Türkiye'de hem dünyanın her yerinde Görkem Hanım ile çalarız. Ama inşallah Başka kişiler piyanoyu çalar, başka kişiler soprano olur dünyanın her yerinde.
Çok gördüğümüz bir şey değil eser siparişi. Özellikle de uluslararası bir besteciye, Fazıl Say gibi çok büyük bir sanatçıya bir klasik müzik eseri siparişi. Dolayısıyla nereden çıktı bu fikir, nasıl gelişti sizden de dinleyelim.
Tabii altı ay kadar önce biz Fazıl Bey'in e, Troya'yı yaptığını biliyoruz.
Evet.
Yani böyle müzik müzik eserleri yaptığında bildiğimiz için arkadaşlarımız bir teklif götürelim. Ne der diye yola çıktık ama e, olumlu karşılanması bizi inanılmaz derecede mutlu etti. Öncelikle o anlamda teşekkür ederim kendisine.
Fazıl Bey de her yere beste yapmaz bu arada. Çok etkilendiği belli tabii.
Yani evet e, biliyoruz, tahmin ediyoruz ama olumlu karşılanınca müthiş mutlu olduk ve heyecanlandık açıkçası. Sonrasında e, tabii Fazıl Bey geldi, beş saat, altı saat İznik'i gezdi, yani ortamı gördü ki İznik hakikaten dünyanın sayılı yerlerinden biri. Yani Helenistik dönemden Osmanlı'ya kadar uzanan, bakın arada Bizans var, Selçuklu var, Bizans var, onlar e, müthiş eserler var burada. Bir Roma tiyatrosu var, harika. Surlar deseniz yani müthiş bir şekilde ki Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti. Sonra Osmanlı buraya fethediyor ve Osmanlı başkent yapıyor burasını.
Evet, kısa bir süre başkent oluyor İznik.
Evet. Sonra tekrar dönüyor Bursa'ya. Bursa'dan geliyor buraya. Yani böyle özelliği olan hikayelerin yazıldığı yani inanılmaz bir yer burası. Ve aynı zamanda konsülün de toplantısının yapıldığı yer.
İlk konser.
Hemen yakınımızda bin yedi yüz yıl önce burada ve e, batmış durumda tabii gölün altında. E, konsülün bin yedi yüzüncü yılı ilk konsül orada toplanmış. Bir o inanç tarihi açısından da o var. Ama Osmanlı'nın da geldikten sonra eserleriyle burada yaptıkları var ve onların izleri de var.
Sözü olmayan esere ses vermek ayrıca e, farklı bir heyecandır.
Kesinlikle. Çok özel.
Nasıl tarif edersin? Ne söylemek istersin?
Ee, şimdi ben bir yorumcu olarak, ben Ankara Devlet Opera Balesi solist sanatçısıyım. Bizim işimiz çoğunlukla sözleri olan e, müzikleri icra etmek. E, bu klasik müzik tarihinde de Fazıl Bey'in bestelediği bu tarz vokal müzik çok fazla yok. Ve hepsi böyle farklı ve özel yerde olan müzikler. E, Fazıl Say'ın eserini söylemek e, bir Türk şarkıcı için zaten onur verici bir şey. Fakat böyle bir e, organizasyonda böyle bir anlamı olan bir eseri seslendirmek benim için ayrı bir onur. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Oldukça zor. Benim için zorlu bir süreçti. Fakat bir yandan da o özelliği bir şarkıcı için çok cezbedici. Çünkü gerçekten sınırlarınızı zorluyorsunuz. Hem teknik açıdan Hem hayal dünyası açısından. Yani ben İznik'e ilk defa geliyorum. İznik'le ilgili e, o kayıp bazilika ile ilgili bir bilgim vardı. Fakat biraz okuduktan sonra ne kadar dediğiniz gibi e, birçok elementin birleştiği bir yer olduğunu gördüm.
Derinliği olan, tarihi derinliği olan.
Samimiyetle söylüyorum, müzikte de aynı şey var.
Sözsüz olmasının çok çok da büyük bir anlamı var e, bir taraftan. Daha kolay mı e, ulaşır? Daha kolay mı duygu geliştiririz?
Evet, aynen öyle. Orkestra müziği, söz, sözleri olmayan müzik, piyano müziği. Benim hayatım, bütün hayatım. E biz neyiz yani, ne anlatıyoruz? Seslerle ne anlatıyoruz? Çok şey anlatıyoruz. Çok daha fazla şey anlatıyoruz o sözlerden diye düşünüyorum ben. Orkestra müziği. Demin konuşuyordunuz bir şehrin tanıtımı ile ilgili. Mesela ben iki bin on yedi yılında Yürüyen Köşkü bestelediğimde Yalova'da Atatürk'ün e, meşhur Yürüyen Köşk doğa tutkusu, bir e, ağacın dalını bile kestirtmemesi ama köşkü kaydırtması hikayesi değil mi?
Evet.
Bunu, bunun bir bestesi var benim yaptığım yirmi dakikalık. Piyano ve yaylı sazlar orkestrası için. Her gittiğim yerde orkestrayı anlatmak zorundayım. Hikaye neden? Neden? Eser neyi anlatıyor? Bir genel bakış olarak. Seyirciler program notlarını okuyor veya onlara sözlü olarak anons ediyoruz. üç yıl sonra yaklaşık yetmiş seksen kere çalmıştım Yürüyen Köşk'ü. iki bin on dokuz yılında Yürüyen Köşk'ün turist sayısı beş kat artmıştı. üç yılda.
Biraz önce anlattığım gibi.
üç yılda beş kat artmıştı. Diyeceksiniz ki bunu <laughs> ben mi başardım? Çok büyük ihtimalle benim payım büyüktür orada çünkü çünkü binlerce insana konser veriyorsunuz.
Hayır. Kesinlikle. Kesinlikle.
üç günde bir, beş günde bir bunu çalıyorsunuz. Almanya'dan insan merak edip geliyor. İsveç'ten geliyor, Japonya'dan geleni var. Ben burayı da bir göreyim, İstanbul'un yakında bir neymiş bu diyor. Çünkü özellikle doğa e, ekolojistler, e, climate'çiler, e, bu şimdi şey de bir tavır, bir e, doğayı koruma tavrı Atatürk'ünkü. Bunu e, onurlandırmak için de gel- gelip görmek istiyorlar vesaire vesaire. Şimdi İznik'in bu kadar derin bir kültür hikayesi varken İznik'in sözlerini neyle kısıtlayacaktık? Hangi şiir, hangi döneminin, hangi kültürünü anlatacaktı da ben o şiirin içinde kısıtlanmış ritim melodilerine, hecelemelere gitmek zorundaydım. En iyisi, daha iyisi şey değil mi dediği gibi hiçbir e, dilin zorunluluğunda olmadan ikinci pragmatik düşünmeli e, bir, bir, bir sanatçı.
Sağ ol.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Hem vakit
Yüreğine sağlık diyorum ben.
ederiz.
ayırdığınız için,
Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
hem de sipariş için, hem beste için, hem güzel sesiniz için çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Evet, hemen kapatayım çünkü provaya geçecek Fazıl ve, ve biz dünya prömiyeri öncesi İznik Türküsü'nün röportajını İznik Gölü'nün kenarında yaptık. Biz de tarihe bir not düşmüş olduk. Çok teşekkür ediyorum tekrar ve önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Sağ olun.
İznik'ten sevgiler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.